Balık Sokası'ndan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere özellikle levrek, kalkan gibi avlarda kullanabileceğiniz tek iğneli bir şeytan oltası yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeleri hızlıca geçelim. E, Maruto'nun iki, iki modelini de kullanabilirsiniz. E, Maruto D S kırk üç kırk bir sıfır ya da bir küçüğü ya da bir büyüğü. E, onun dışında Maruto otuz bir doksan altı iki X ve bir sıfır bir küçüğü ya da bir büyüğünü kullanabilirsiniz. E, gövdemiz için reaktör sekiz kat ip kullanacağım. E, gövdemizi iğneye bağlamak için de Angel yüzde yüz florokarbonum var. Bunu kullanacağım. E, iki adet fırdöndü ve bir adet de gezere ihtiyacım var. Bir adet de gezer kurşun. E, önce e, kurşunumuzu gövdeye monte edelim. Yani önce gövde kısmını yapalım. Kurşunumuzu geçirdik. Birinci fırdöndümüzü bağlıyoruz. Diğer videolarda da mevcut ama yine anlatayım hızlıca. Fırdöndünün deliğinden geçirdikten sonra kısa olan bölümü kalın olan bölümün etrafından dört tur çeviriyorum. Ardından şurada oluşan halkadan geçiriyorum. O halkadan geçirdikten sonra burada bir halka daha oluştu. O halkadan da geçiriyorum. Ardından sol elimle kaçmasın diye tutuyorum. Sağ elimle de sıkıştırma işlemini yapıyorum. Şimdi gövdemiz yarım metre mesafede olacak en az. Bir kırk santimlik reaktör ipinden ayırıp kesiyorum. Gövdenin bitiş noktasına da bir tane fırdöndü takıp gövdeyi bitireceğim. Yine aynı şekilde dört tur çeviriyoruz. dört tur çevirdikten sonra şu halkadan geçiriyoruz. Halkadan geçirdikten sonra burada bir halka daha oluştu. O halkadan da geçireceğiz. Burada e, kaliteli bir ip misine kullanıyorum. Çünkü e, hem sekiz kat olması avantaj hem de gezer kurşun hareket ettikçe misineye ipe, ipe zarar verecek. Dolayısıyla burada bir sekiz kat kullanmamızda fayda var. Şöyle gösterelim. Fır döndü. Gezer, öbür fır döndü. Şimdi bu fır döndünün ucuna da iğnemizi monte edeceğiz. Bunun için de az önce gösterdiğimiz yüzde yüz florokarbon misineyi kullanıyoruz. Önce iğneyi bağlayalım. Sonra buraya geçiririz. İğnede de e, iki adet şurada gördüğünüz çıkıntı mevcut. Bu e, yemin kaymasını engelleyecektir. Deliğinden geçiriyorum. Yine aynı bağlama yöntemini kullanacağım. Ama misin olduğu için beş tur çeviriyorum bu sefer. iki, üç, dört ve beş geçirdim. Sonra şu halkadan da geçirdim. Çekip sıkıştırma işlemini bitirdim. Fazlalığını alalım hemen. Bu gövdenin de gövdeye bağlayacağım ucunda yirmi yirmi beş santim civarında olması yeterli. Hemen bağlama, bağlama işlemini yapayım. Yine aynı yöntem. beş tur çeviriyorum. Halkadan geçiriyorum. Oluşan halkadan tekrar geçiriyorum. Takımımız bitti arkadaşlar. Şimdi arka planım siyah olduğu için net görünmüyor. Gezer kurşunumuz bütün gövde boyunca hareket edebilecek. Bu gezer kurşunun olmanın avantajı yemin aksiyon alması, hareket etmesi yani. Şu şekilde yem hareket edecek. Ola ki balık ani bir vuruş vurduğunda ise şu şekilde ipimizin kopmasını, misinemizin kopmasını engelleyecek. Ürünle ilgili sorularınız varsa anlamadığınız yer yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese rastgele.